SupRup TV. Süprüp, süprüp, süp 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 süprüp, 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 süp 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 süp. Merhaba arkadaşlar, ben SupRup TV'nin sevimli annesi. Hadi bakalım, bugün sizlerle birlikte hayvanları tanıyoruz. Şimdi ben şöyle bir geçeyim de güzel yapbozumuzla birlikte oynayalım. Süprüp, süprüp, süp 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 süprüp, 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 süp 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 süp. Evet, bakın burada bir sürü hayvanlar var. Hepsi de birbirinden sevimli. Önce bu yapbozu bozalım. Sonra hem yerlerini bulmaya çalışalım hem de hayvanları tanıyalım. Süprüp, süprüp, süp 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 süprüp, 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 süp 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 süp. Çocuklar, ben hayvanlarla oynamayı çok severim. Hayvanlar çok sevimli yaratıklardır. Onlar insanlarla ve özellikle küçük çocuklarla oynamayı çok severler. Hadi önce şimdi şu hayvanı tanıyalım. Bakın burada bir maymun var. Maymunlar muz yemeyi çok severler. Uh, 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 uh diye ses çıkarırlar. Maymunlar normalde upuzun kuyruklarıyla ağaç dallarında yaşamayı ve oralarda sallanmayı çok severler. Maymunu yerine koyduk. İşte bakın, bu da bir fil. Burnunda küçücük bir çiçek olan sevimli bir fil. Filler diye bağırmayı çok severler. Yavru filleri anneleri hortumlarından çıkardıkları suyla yıkarlar ve küçük filler bunu çok severler. Üü deyip annelerine olan sevgilerini ve mutluluklarını ifade ederler. Hadi fili yerine koyalım. Bakın mavi filim burada. Buyurun, fil yerine yerleşiyor. İşte burada. İşte burada da bir kaplan. Kaplanlar genellikle Afrika'da yaşarlar. Onlar vahşi hayvanlardır. Ama hayvanlardan kaplanları biz genellikle hayvanat bahçelerinde görürüz. İşte bu kaplanı da normalde kendi doğasında görmeyi tabii ki tercih ederiz. Hadi bakalım kaplan, sen de yerine geç. Ve diyen bir başka hayvan. Bu da kaplana çok benziyor. Onlar aynı türden gelirler. Fakat aslanlar sizin de bildiğiniz gibi ormanlar kralı olarak ifade edilirler. Çünkü aslanlar çok güçlü hayvanlardır. Aslanların kocaman yeleleri vardır ve çok tüylü hayvanlardır. Aslanlar kaplanlarla birlikte aynı ortamda yaşarlar. Wow demeyi de asla ihmal etmezler. Ve işte burada çok komik bir timsah. Timsah mavi bir kaykaya binmiş. Seni gidi timsah, senin orada ne işin var? Timsahlar genellikle sularda yaşarlar.
Sularda daha alçak seviyedeki suların olduğu yerlerde yaşarlar. Taşların arasında gezerler ve kocaman dişleri vardır. Upuzun bir ağzı, içinde kocaman dişleri vardır. Çeneleri çok kuvvetlidir. Sürekli ham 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 diye yiyecek bir şeyler ararlar. Ve timsahlar aslında birazcık tehlikeli hayvanlardır. Evet timsah, hadi bakalım sen de yerine. Nasıl kaykay yapıyorsun hala anlamadık ama neyse. Bakın burada sevimli bir su aygırı var. Bu su aygırı bir tütü giymiş sanıyorum, dans ediyor ve elinde de bir rüzgar gülü var. Bu su aygırı şarkı söylemeyi ve dans etmeyi çok seviyor. <laughs> Şaka şaka. Normalde su aygırlarını biz kendi evcil hayvanların arasında göremeyiz. Su aygırları da tıpkı aslan ve kaplan gibi uzak diyarlarda yaşarlar. Biz onları sadece hayvanat bahçesinde ziyaret edebiliriz. Su aygırları adından da anlaşılabileceği gibi suya yakın yerlerde olmayı, çamurlarla oynamayı çok severler. Tabii ki dans etmezler. <laughs> Evet, su aygırıyı da yapbozumuzdaki yerine yerleştirelim. Sıradaki hayvanımız bir zebra. Ay, bizim bu puzzle'ımız gerçekten çok eğlenceli. Baksanıza bu da paten yapıyor. Zebralar hiç paten yapar mı? Tabii ki yapmazlar. Zebraların en temel özellikleri siyah, beyaz ve çizgili bir tüyleri olmasıdır. Yoksa aslında ata çok benzerler. Dıgıdık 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 diye gezmeyi çok severler. Zebralar ve zürafalar birlikte yaşamaktan çok hoşlanırlar. Onlar iki iyi dost hayvan arkadaşlarıdır. Ve zebra, hadi şimdi sen de yerine geç bakalım. Kon kon kelebek, kon kon kelebek. Bakın burada da sevimli renkleriyle bir kelebek var. Kelebeklerin neredeyse milyonlarca cinsi vardır, biliyor musunuz? Onlar bebekken bir tırtıllar. Kozanın içerisindeki tırtıllar büyüyünce bir kelebek olurlar. Ve bu kelebekler çeşit çeşit olabilirler. Çeşit çeşit, rengarenk, desen desen bir sürü kelebek. Kelebeklerin kanatları çok hassastır. O yüzden kelebeklere asla dokunmamalıyız. Onları uzaktan sevmeliyiz. Kelebekler çok sevimli hayvanlardır. Baksanıza şunun renklerine. Kırmızı, mor ve sarı yuvarlakları var. Çok sevimlisin kelebek. Hadi sen de geç yerine bakalım. Evet, kelebeği de tanıdık. Geriye iki tane hayvanımız kaldı. Ve işte burada bir panda. Pandalar siyah beyaz, siyah beyaz olan renkleriyle gerçekten çok sevimli hayvanlardır. Bakın bu da bir bambu. Panda şekerli bambuyu yemeyi çok sever. Şeker kamışını ve bambuları yemekten çok hoşlanırlar. Ama pandalar da vahşi hayvanlardır ve onları günlük hayatımızda hiçbir yerde görmeyiz. Sadece hayvanat bahçesinde ziyaret edebiliriz. Hadi bakalım panda, sen de doğru yerine.
Evet, pandayı da yerleştirdik. Geriye işte arkadaşımız zürafa. Aa, şuna baksanıza, zürafanın sırtına bir kuş binmiş. Evet, zürafaları kuşun yanında da görebileceğiniz gibi zürafalar çok kocaman hayvanlardır. Zürafaların boyu çok uzundur. Çok yüksekteki ağaçların uçlarından yemek yemeyi ve yaprakları kemirmeyi çok severler. Zürafalar dediğimiz gibi 3 metre, 4 metre, hatta bazen daha bile uzun olabilirler. Çünkü zürafaların en büyük özelliği boyunlarının uzun oluşudur. Zürafalar da vahşi hayvanlardır ve onları doğada biz göremeyiz. Sadece hayvanat bahçesinde görebiliriz. Ama zürafalar gerçekten çok sevimlidirler. Hadi bakalım zürafa, sen de geç yerine. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte vahşi hayvanları tanıdık. Hepsi gerçekten çok sevimliler. Ben de sizlerle bir sonraki videomuzda farklı hayvanlarla birlikte tanışabiliriz. Belki evcil hayvanlardan bahsederiz ya da belki çiftlik hayvanlarını konuşuruz. Beni ve arkadaşlarımı videolarımda takip etmek isterseniz Suprup TV'ye mutlaka abone olun. Haydi hepinizi bekliyorum. Süprüp, süprüp, süp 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 süprüp, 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 süp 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 süp.